Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tabii gündemde koronavirüs olunca gündeme dair yorumları bir müddet böyle ara vermiştik. Çünkü tek konsantre olunan konu koronavirüstü dünyada da, Türkiye'de de, Aydın'da da doğal olarak. Ama artık tekrar gündeme dair konularla ve yorumlarla sizleri bir buluşturalım istedik. Umarız koronavirüsle ilgili olarak alınan bunca tedbir, onca önlem var. Artık bir an önce hem Türkiye'de hem de dünyanın bu salgından bir an önce kurtulmasını ümit ediyoruz ve bekliyoruz ve bir yandan dua ediyoruz. Aydın'da neler oluyor, neler bitiyor şöyle bir değerlendirelim arzu ederseniz. Biliyorsunuz Acarlar'da koronavirüs endişesiyle kanser hastası olan bir bayan da, Çilem isminde bir bayan rahmetli oldu. İzmir'de tedavi gördü hastanede, kanser hastasıydı. Orada tedavi görüyordu. Oradan geldi. Evine ziyarete gidip gelenler oldu. Hasta Aydın'da da tedavi gördü. Adnan Menderes Üniversitesi'ne gitti geldi. Orada da bir takım temaslarda bulunduğuna dair bilgiler aldık. Tabii hayatını kaybetti ama o sürenin içerisinde evine kendisini ziyarete giden vatandaşlara koronavirüs bulaştırdığı tespit edildi. Tabii bunu biz söylemiyoruz. Yetkili makamlar söylüyor. Sonrasında Acarlar'da Acarlar özelinde bir böyle hani bir intiba oluştu. Acarlar'da bu konu ortaya çıkınca Acarlar'ın karantinaya alındığına dair bir takım iddialar ortaya atıldı. Tabii Acarlar karantinaya alınmadı arkadaşlar. Ne oldu? Orada toplamda ilk etapta işte çıkan 5 tane vaka vardı. Bu 5 vakadan dolayı da onların hani yakın çevresindeki evlerle ilgili olarak filyasyon uygulandı. Taramalar başladı o bölgede. Sadece o evler karantinaya alındı. Aslında hani mahalleye giriş çıkışlarla ilgili bir sorun falan yok. Çünkü biliyorsunuz hani biz bir de burada gündeme getirelim. Hani pazarlara gittiğimizde de olabildiğince Acarlar'daki vatandaşlarla röportajlar gerçekleştirmiştik. Şimdi Acarların hakkını teslim etmek lazım. Şayet Acarlar bu bölgede olmamış olsaydı, onların meyve ve sebzeyle ilgili bu ticari münasebetleri olmamış olsaydı, yani açıkça söyleyelim, İstanbul'dan bir farkımız kalmazdı. İzmir'den, Ankara'dan bir farkımız kalmazdı. Çünkü oradaki pazar tezgahlarında yer alan fiyatlarla alışveriş yapmak durumunda kalırdık. Yani Acarların varlığı bu anlamda ayrı. Onu söyleyelim. Peki ne oldu? Acarlarla ilgili şu anda ciddi anlamda sağlık taramaları gerçekleştiriliyor. Ama Acarlar üzerinde belirtmeden geçemeyeceğim bir konu var. Bir kere hepsine geçmiş olsun. Bir yanlış anlaşılmayı da düzeltelim burada. Yani Acarlar halkına, Acarlardan işte pazarcılık yapan esnafa böyle bir nevi cüzdanlı muamelesi yapmanın kimseye bir faydası yok. Çünkü koronavirüs her yerde. İşte Efeler'de %50, yani Aydın'daki bütün vakaların %50'si Efeler merkezde örneğin. O nedenle Hani Acarları böyle dışlamanın, Acarları böyle ötekileştirmenin, Acarlar esnafını cezalandırırcasına bir takım söylemlerden kaçınmak lazım. Çünkü daha düne kadar dediğim gibi yani Acarlar'dan esnaflar olmamış olsaydı yani meyve ve sebzeyi hem bu kadar taze hem bu kadar da ekonomik, ucuz, uygun fiyatlarla yeme ihtimalimiz var mıydı? Yoktu. Doğal olarak bugün de aynı durumlar söz konusu. Ama tabii tüm dünyada devam eden bu salgınla ilgili olarak Acarlar'da da tedbirler yoğunlaştırıldı. Orada da önlemler alınıyor. Bir endişe yaratılmaması lazım. Onları kalkıp böyle cezalandıracağız işte Acarlarlı mı aman uzak durun, işte ona selam vermeyin, bunun alışveriş yapmayın tarzında bir duruş bize yakışmaz. Bunun doğru olmadığını bir kez daha böyle hatırlatmak istiyorum. Bir kez daha Acarlar halkına geçmiş olsun. Çünkü bugünler biter arkadaşlar. Bakın bugünler biter, geride kalır. İşte salgınla ilgili olarak aşı bulunur ama sonrasında ne olur biliyor musunuz? Hani bugün o söyledikleriniz, bugün o yaptığınız o kalp kıran hareketler, yazdıklarınız, çizdikleriniz bunlar unutulmaz. Bunların hepsi böyle kayıt altında. Bunlar önünüze konur gün geldiğinde. Yani en fazla bir dayanışmanın önem kazandığı, en fazla böyle birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olan bir dönemde bir tarafta salgınla uğraşırken diğer tarafta salgından dolayı istemeyerek de olsa hani kim ister o virüsü üzerinde taşımayı? Bundan dolayı Acarlar halkını cezalandırma kimsenin hakkı yok. Bunu da kabul etmediğimiz bir kez daha böyle altını çizmek istiyorum. Tabii dünyanın gündemi korona olunca aslında bir bakıma yerel yönetimler açısından da koronavirüs çok önem arz etti. Biliyorsunuz 31 Mart'ta göreve gelen belediye başkanları, özellikle ilk defa belediye başkanı seçilen isimler koronavirüs vakasıyla bu krizde karşı karşıya kaldılar. Tabii onlar için ciddi bir sınav. Hani medya için bir sınav, devlet kurumları için bir sınav, işte Sağlık Bakanlığı açısından bir sınav ama yerel yönetimler açısından da çok önemli bir geçiş süreci oldu. Evet, peki Aydın'da çalışan ya da çalışmayan ya da çalışmalarıyla öne çıkan ya da sessizliğe bürünen belediyeler var mı? Tabii ki var. Bunlar kim diye soracak olursanız. Mesela ben çok merak ediyorum. Örneğin Çine Belediyesi ne yapıyor? Hani Aydın'da bir Çine ilçesi var. Çine Belediyesi'nin varlığını bu dönemde hiç biz hissetmedik. 31 Mart seçimlerinden sonra belki bir iki sefer gündeme gelmiş olabilir. Ben en son hatırladığımda Çine'de işte nüfusun 50 bin altına düştü. Bundan dolayı işte belediye meclis üyesi sayımızı kaybedeceğiz. Şöyle olacak, böyle olacak endişeleri vardı. Korona ile ilgili bu kadar endişe duyduklarını ben hiç görmedim. Hiçbir yerde okumadım arkadaşlar. O nedenle merak ediyoruz. Mesela Çine Belediyesi nerede? Kayıp. Onu söyleyeyim. Korona konusunda sınıfta kalan belediyelerden bir tanesi. Yine Köşk Belediyesi nerede? Köşk Belediyesi'nden de bir haberiz. Köşk Belediyesi ne yapıyor? Örneğin AK Partili olup da gerçekten çok güzel çalışan belediyeler var. Mesela Kuyucak Belediyesi. Mesela Koçarlı.
Abi ben yani Nedim Kaplan'ı tebrik etmek istiyorum. Bakın daha korona ile alakalı işte ciddi anlamda bakanlıklar genelgesini falan yayınlamadan önce çıktı adam dedi ki arkadaş ben belediyenin kiracılarından kira almayacağım dedi. Daha genelge yoktu ortada. Hatta dedi ki maaşımı bağışlayacağım dedi. Maaşını bağışladı. Biliyorsunuz ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte biz bize yeteriz kampanyasından sonra herkes maaşlarını bağışlamaya başladı ya da bağışlarından bir miktarını hibe etmeye başladı. O nedenle Nedim Kaplan'ın bu konuyla ilgili olarak ilk adım atması dolayısıyla tebrik ettiğimi altını çizmek istiyorum. Şimdi Bozdoğan Belediyesi de kaymakamlıkta bu vefa projeleri, vefa gruplarıyla bu çalışmaları yürütmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi hani çalışana çalışıyor diyoruz, çalışmayan çalışmıyor diyoruz. Örneğin Kuyucak Belediyesi maske üretimi yapıyor. Orada kadınlara atölye kurdu. Kendi maskelerini kendileri üretmeye başladı. Yani helal olsun demek lazım. Şimdi çalışanla çalışmayanlar var. Peki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerinden az önce söyledim. Çine Belediyesi'nin hani varlığı yokluğu belli değil. Diğer belediyeler ne yapıyor? Örneğin Kuşadası çok iyi çalışıyor. Söyleyeyim yani Ömer Günel de gerçekten dersini iyi çalışmış. Onlar da atölyelerini kurdular. Maske üretimine başladılar. Kadınlar orada ciddi çalışma içerisindeler. Kendi maskemiz kendimiz üreteceğiz diyorlar. Dezenfekte ile ilgili çalışmalarını yaptılar. Pazar yerleriyle ilgili düzenlemelerini yaptılar. Çünkü Kuşadası'nın bir de turizm potansiyeli olan bir ilçe. Onları daha fazla ilgilendiriyor bana kalırsa koronavirüsle ilgili alacakları tedbirler. Onlar da krizi ciddi anlamda aldıkları tedbirleri götürdüler. Peki şöyle gelelim, Didim'de de bir takım tedbirler alındı. Onlar da turizm bölgesi. Onlar da iyi işler çıkarttığını söyleyebiliriz. Örneğin Germencik Belediyesi. Bak o da fevkalade işler çıkartıyor. İşte ilk Aydın'da dezenfeksiyon tünelini yaptılar. Pazar meydanına dediler ki koyuyoruz. Artık vatandaşlarımız pazara giderken bu dezenfeksiyon tünelinin içerisinden girsin. Ondan sonra pazarda alışverişlerini yapsın dediler. Maske dağıtıyorlar, eldiven dağıtıyorlar. Pazar yerleri ilgili olarak ciddi çalışmalar yaptılar. Efeler'de de yapıldı bir şeyler. Ama hani böyle çok da abartacak olduğumuz bir durum yok. Çünkü biz de bazı pazarlara gittiğimizde maske dağıtıldığını görmedik. Onu söyleyelim. O da Germencik Belediyesi gibi bir dezenfeksiyon tüneli yaptı. Pazar yerinin girişine koydular. Oradan vatandaşların geçişi sağlandı. Onu söyleyelim. Yani onun dışında hani artık rutine binmiş temizlik çalışmaları, işte sokakların, caddelerin dezenfekte edilmesini çok da öyle hani dediğim gibi o çok güzel, 10 numara 5 yıldız diyebileceğimiz icraat kısmına saymıyoruz. Bir de çalışmalarıyla ilgili olarak hani hiç ses soluğu çıkmayan belediyelerden bir tanesi neresi? Karpuzlu.
İşte Karpuzlu Belediyesi de biliyorsunuz 31 Mart'ta Cumhur İttifakı tarafından kazanılan ilçelerden bir tanesi. Ama gelin görün koronavirüsle ilgili çalışmalar safhasında hani ne yaptılar, ne ettiler hiç bilmiyoruz. Yani hani bir tane şöyle bir maske dağıttığını duymadık Karpuzlu Belediyesi'nin. Ümit ederiz dağıtmışlardır. Ümit ederiz tedbir almışlardır. Ama dediğim gibi hani iyiye iyi, kötüye kötü diyoruz burada. Gelelim şöyle hemen yanımızda işte köşkten bahsettim size. Geçelim köşkü hemen Sultanhisar. CHP'li belediye. Ama Sultanhisar'da da doğrusu söylemek gerekirse Sultanhisar Belediyesi'nin ne yaptığını duymadık yani koronavirüsle ilgili. Dediğim gibi belki de bu belediyeler çalıştı, belki de yaptılar, yapıyorlar. Ama ne kadar yapıyorlar, ne kadar yapmıyorlar. Enformede bir sorun var. İnşallah yapmışlardır. Karacasu'da da koronavirüs tedbirleri ilgili çalışmaların ne boyutta olduğunu bilmiyoruz. İnşallah orada da bir takım çalışmalar yapılıyordur. Bir de İncirliova Belediyesi var. Biliyorsunuz hani İncirliova'da da İYİ Partili Aytekin Kaya da bir takım tedbirler aldı. Onlar da çalışmalar yapıyor. Yani pazar yerlerini düzenlediler. Ellerinden gelen bir takım çalışmalar yapıyorlar. Onlar da çünkü İncirliova'nın Acarlar'la ilgili bu vakaların sayısının artış olması İncirliova ayrı bir önem arz eden bir ilçe haline getirdi. Orada da çalışmalar çok sıkı bir şekilde takip ediliyor. Hemen gelelim arkadaşlar Buharkent'e. Buharkent'te belediye maske dağıtıyor. Onları görüyoruz, öğreniyoruz. Onlar da çalışıyor. Cumhur İttifakı'nın AK Partili Belediye Başkanı Mehmet Erol. Şimdi tabii yerel yönetime ciddi bir sınav verdi. Aslına bakarsanız bu krizi yönetebilenler belediyecilikle ilgili anlamda da ciddi işler yapabileceklerini ortaya koydu. Örneğin kim gibi? Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan gibi. Ne yaptı Kürşat Engin Özcan? Bir çağrı merkezi kurdu. Vefa çağrı hattı dedi. Dedi ki buraya arayan vatandaşlara işte erzak yardımı yapılıyor. Parası çekilecekse parası çekiliyor. Gazetesi alınacaksa gazetesi alınıyor. Ya yapılabilecek ne varsa bütün ekiple seferber ettiler. Binlerce insana ulaştılar. O anlamda güzel bir model çalışmadır. Nazilli Belediyesi'nde iyi bir çalışma sergilediğini, iyi bir performans ortaya koyduğunu burada dile getirmek istiyoruz. Peki Büyükşehir Belediyesi için ne düşünüyorsunuz derseniz? Tabii Büyükşehir Belediyesi, şimdi bazı vatandaşlar var. İşte Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş'ın ortaya koyduğu performansı bekleyenler var. Ben doğrusu böyle bir şey beklemedim. Çünkü böyle bir beklentim yok. Yani Ankara'nın sosyolojisiyle Aydın sosyolojisi birbirinden farklı, ihtiyaçları farklı. O manada Aydın Büyükşehir Belediyesi de yapabilecek olduğu pek çok işi yaptı. Bakın ilçe belediyelerinin dağıtamadığı maskeleri dağıtıyorlar. Biz bunları gördük. Şimdi eksikleri muhakkak vardır. Dediğim gibi hani ilk defa dünyada ortaya çıkan bir kriz bu. Ama Aydın Büyükşehir Belediyesi de bu sürecin içerisinde çalışmalarıyla geçer not alan belediyelerin arasında olduğunu belirtiyoruz. Hummalı çalışıyor. Ekipler her yere bakın, yani camiler, işte efendim söyleyeyim sokaklar, evler, özel işyerleri, işte fabrikalar arıyorsunuz, geliyor ekipler. O işyerlerinizi, işte sitenizi ilaçlıyorlar. Sizi kırmadan bu faaliyetlerini yerine getirebiliyorlar. O anlamda çok hummalı çalıştı ekipler. Temizlik işleri neredeyse durmuyor. Gece gündüz karışmış vaziyette çalışıyorlar. Şimdi tabii toparlayalım şöyle belediyelerle ilgili olarak. Koronavirüs sürecinde gördük ki belediyecilik öyle sadece işte çöpleri toplamak, ne bileyim sokakta görünen o cadde üzerindeki, sokak üzerindeki çalı çırpıyı, ne bileyim çöpleri, kağıtları falan toplamak değilmiş. Neymiş belediyecilik? Organizasyonmuş. Neymiş? Planlamaymış. Neymiş? Koordinasyonmuş. Neymiş? Ekip çalışmasıymış. Anlatabiliyor muyum? Yani neymiş? Bütçeyi ve insan kaynaklarını doğru yönetmemiş. O zaman bunları yapabilenler, onun hepsini alkışlıyoruz. Bunları yapamayanlar ne yazık ki sınıfta kaldılar. Yani daha böylesine bir durumda sınıfta kaldılar. Ümit ederiz onlar şöyle bir şapkayı önüne çıkartır ve bir değerlendirme fırsatı bulunur. Bu işin iktidarı ya da işte muhalefeti diye bir durum yok. Çünkü her yerde yaşayan bizim insanımız. Sonuçta vatandaşınızdan topladığınız o vergileri yine vatandaş için kullanacaksınız. Bunu ekibiyle, ekipmanıyla kullanabilen bütün başkanlara hani şükranlarımızı sunalım. Onları tebrik ettiğimizi söyleyelim. Ama yapamayanları da şöyle onların kulağına da bir küpe olsun. İnşallah bundan sonra daha dikkatli olurlar. Hani işte krize, hani kriz ben geliyorum demez bazen. Bir anda karşınızda bulursunuz. Krize hazırlıklı değilseniz, işte yerel yönetim anlamında ekibiniz, ekipmanınız yoksa işte kaldınız. O zaman vatandaş sizin sokakta çöp toplayıp toplamadığınıza bakmaz. Sizin selam verip vermediğinizle ilgilenmez. Düğününe, nişanına, cenazenize gelip gelmediğiyle ilgilenmez. Neyle ilgilenir? İşte erzak ihtiyacı giderildi mi ona bakar. Maskeyle ilgili ihtiyaçları giderildi mi ona bakar. Sizin hani bir ulaşım anlamında, koordinasyon anlamında bir merkez kurdunuz mu, oraya rahat ulaşıp ulaşamadığına bakar. İnşallah siz de yeni belediye başkanları özellikle bundan sonra işi daha sağlam tutarsınız, daha sıkı tutarsınız diye ümit edelim.